32. Uhbur taklih ve bin nasi ruveyda. İç yüzünü araştırırsan küsüp terk edersin. İnsanlara mesafeli yaklaş. Maalesef ahlakın vahye dayanmadığı toplumsal ortamlarda bunu sık görüyoruz. Israrla insanlar sanki kuyu kazıyorlar, acabalar üretiyorlar, didik didik etmeye çalışıyorlar, ellerine bir şeyler geçiveriyor, onunla hemen bırakıp küsüp terk ediveriyorlar insanları. Hatta Allah korusun ama bir arkadaş tanırım, yani akıl hastanesinde tedavi olacak kadar hastalanmıştı. Nedenmiş derdi? Adıyaman'ın bir bölgesinden, yani şehir adı vermemden kastım, toplumsal farkı düşünesiniz diye. Konya'da okudu, öğretmen oldu ve de Muğla'nın bir bölgesinde öğretmenliğe başladı. Adıyaman nire, Muğla nire? Fark var mı dersiniz? Var gibi galiba. Ben işi espriye bağlayıp diyeyim, birinde deniz var, biri denizi bilmez. İşte hepsi o kadar, tamam olsun öylece. Ama kimileri böylece ıslak, kimileri sulu, kimileri pek kuru, hem kupkuru. Öyle olunca bir fark yok mu aralarında dersiniz? Elbette fark var. Verilen sözler, kadına bakıştan aileye bakışlar, sofra düzeninden ikram anlayışlar, eve gidebilmeden gidene bakışlar ya da araştırmalar, incelemeler, kazanmalar, harcamalar ya da şımarıklıklar, zenginlikler, fakirlikler o kadar ayrı, o kadar ayrı iki bölge ki hiçbiri birbirine neredeyse benzemez. Bizim hoca efendi, bizim öğretmen bey bocalamaya başlamış mı? Hani tabir yerindeyse o vurmuş, öteki de vurmuş, beriki vurmuş, diğeri de vurmuş, sarsıldıkça sarsılmış, ayakta kalacak hali kalmamış derken ona çatmış, buna çatmış, onu bırakmış, bunu bırakmış, kimi kimsesi kalmamış. En son bir hoca kalmış, bölgenin hocası. Sevilen, sayılan, büyük bilinen, İslam'ın temsilcisi addedilen birisi bir tek onunla görüşüp konuşuyormuş. Abe mübarek, ha bu hadisi önceden bilseydim de ben sana anlatsaydım ama bari sen benden önce öğrenseydin ya, iç yüzünü araştırırsan küsüp terk edersin diyor Peygamberimiz. İnsanlara mesafeli yaklaş. Öyle yapmamış. Hatta tüm beldenin, bütün ahalinin ilgi odak noktalarını bu adamda toplamış ve hep onunla beraber olmuş mu? İçini dışını bilmiş mi? İç yüzünü araştırmış olmuş mu? Bakmış ki ne yamuklukları var, ne eğri büğrü tarafları var, ne kötülükleri var, neler çıkmış ortaya. Yıkılmış bizimki, eyvahlar etmiş, ne yapacağını şaşırmış, tutunamamış, sendelemiş, düşmüş mü? Soluğu akıl hastanesinde almıştı. Sonra kendine geldi. Şimdi elhamdülillah iyidir. Yani ama yanlış yapmış değil mi? Yıkılmış, beklentilerini bulamamaktan kaynaklanarak. Peki neredeyse kayınvalide sıkıntısıyla çatlayıp patlayan, mahvolup kahrolan nice binlerce gelin hanımların derdi bu değil mi? İç yüzünü araştırıyorlar değil mi? Küsüp terk ediyorlar.
Yani mesafeli yaklaşmayı bilmiyorlar. Hatta karı koca bile yer yer affetmeyi bilmeliler, görmemeyi bilmeliler değil mi? İdare etmenin bir anlamı bu değil mi zaten? Öğretmenler, öğrenciler, hocalar, talebeler hepsi öyle olmalı değil mi? Ama insan ya karşıdaki bunu bilmeli aslında insanlar. Öyle didik didik edeceksiniz, her şeyini bileceksiniz, sonra bilmeyin canım. Ama neden görüyorsunuz her şeyi? Sonra neden duyuyorsunuz bazı şeyleri? Duymayacaksınız, görmeyeceksiniz, fark etmeyeceksiniz ve geçinip gideceksiniz. Öyledir zaten. Düşünün ama Allahu Teala onu öylece bildiği halde hala ona ekmek veriyor, su veriyorsa, hala onun kulluk yapmasına imkan veriyor, onun öylece yaptığı ibadet ve itaatı yine de devam etsin diye kabul edeceğini söylüyorsa, size ne oldu da öyle davranıyorsunuz? Ne istiyordunuz? Yani karşıdaki peygamber mi olsun istiyorsunuz? Hadi bulduysanız bana da. Hani adamın birini dünürcü göndereceklermiş. Israr etmişler, tekrar etmişler ama filan olmaz, öteki de olmaz da filana gidin diye etmeyin demiş. Ama onun da filanı var falanı var denilince olur mu öyle şey demiş. Yani peki siz nesiniz? Karşı taraf hiç düşünmemiş bunu. Peki ama siz kimsiniz? Hazreti Ali Efendimiz'den rivayet edilir. Demişler ki birinde, be İmam Ali, Allah senden razı olsun ama bu ne senden çektiğimiz? Senin zamanında bu ne sıkıntılar böyle? Biz Ebu Bekir dönemini duyuyoruz. Biz Ömer dönemini duyuyoruz. Hem ne kadar rahatmış insanlar, hem ne kadar huzurlu. Neden senin zamanında bu böyle? O muhterem hiç canını sıkmadan gayet rahat ve olgun vakur demiş ki, iyi ama düşünmediğiniz bir nokta var. Onların yanında biz vardık, benim yanımda siz varsınız. Onu unutmayalım tabii. Siz kimsiniz? Size göre kim olmalı? Hani bir baba çocuğuna gelin almak adına kız evine gidecekmiş de akrabalarına demiş ki, bakın bakın bu oğluma, gel yavrum baksınlar sana, bak bu oğlana gidiyoruz, değilse melek filan zannetmeyin diyormuş. Evet, iç yüzünü araştırırsan küsüp terk edersin, İnsanlara mesafeli yaklaş. Tabi sen ne kadarsan herkes öyle, sen neysen herkes öyle olduğunu neden bilmiyorsun? Yani benim yanlışlarım A tipi, senin yanlışların farklı tip. Öyle olunca seninkini büyütmeme ne gerek var? Sen de yanlışlarla yorulmuş, ben de yanlışları düzeltmekle memur, görevli insanım. Hepimiz öyle, yanlışlarımızı güzelleştirelim.